Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Değerli dostlar, hepinize hayırlı Ramazanlar dileyerek bugünkü canlı sohbetimize başlıyorum. Ramazan'ın başından beri gerçekleştirmiş olduğumuz din görevlisiyle üç yüz altmış beş gün kuşağımızın bugün yirmi dördüncüsünü gerçekleştiriyoruz. Bugün yirmi dört Ramazan bin dört yüz kırk bir. Evet, Ramazan'ın son haftasına girmiş bulunuyoruz. Cenab-ı Hak oruçlarımızı, sair ibadetlerimizi kabul eylesin. <clears throat> Değerli dostlar, bugünkü ilk canlı yayın dersimizde İffet ve haya üzerinde konuşacağız. Sohbetimize Nur Suresi otuzuncu ayetle başlayalım. قُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ ذَٰلِكَ أَزْكَى لَهُمْ اِنَّ اللّٰهَ خَبِيرٌ بِمَا يَصْنَعُونَ. Mümin erkeklere söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar. Irzlarını korusunlar. Bu davranış onlar için daha nezihtir. Şüphe yok ki Allah onların yaptıklarından hakkıyla haberdardır. Değerli dostlar, Kur'an'da tesettür ayetleri gündeme geliyor. Bu ayeti okuduğumuz zaman e, bu ayetten bir sonraki ayette de hanımlarımıza sesleniyor. Sayfa sonuna kadar yirmi dördüncü sure olan Nur suresinin otuzuncu ayeti biraz önce okuduğum e, erkeklere hitap eden özel olarak onların tesettürüyle alakalı, e, iffet ve namusla alakalı dikkat edilmesi gerekenleri anlattıktan sonra otuz birinci ayette de ve kul lil mu'minati yagdudna min ebsarihin ve yahfazna furucahunne devam ediyor. Ve la yubdine zinetehunne illa ma zahara minha ve yadribne bi humurihinne ala cuyubihinne devam ediyor. Şimdi değerli dostlar, <clears throat> konumuz direkt bu değil ama e, yeri gelmişken hatırlatalım. Kur'an'daki diğer tesettür ayetlerine bir bakacak olursa yerini söyleyeyim topluca. Nur suresi otuz, otuz bir, Nur suresi altmış, Ahzab elli dokuzuncu ayetleri beraber değerlendirmek lazım. Efendim, Kur'an-ı Kerim'de e, tesettürle alakalı ayetler bunlardır. Bir Müslüman kadın bülûğ çağından itibaren İslami manada tesettüre girmek farzdır. Kur'an'dan delillerini söyledik. Nerede geçtiğini söyledik. Evet, bunların tefsirine, açıklamalarına bakabilirsiniz. Evet. Değerli dostlar, e, Şimdi bundan sonra e, tesettürün ve iffet ve haya kapsamı içinde değerlendiriyoruz bugünkü dersimizde bunu. E, önemli bir husustur. Hayanın imandan bir cüz olduğunu yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize anlatıyor. <coughs> Bir rivayette Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam iman altmış küsür veya yetmiş küsür şubedir dedi. Dedikten sonra bunun en zirvesi, en yücesi La ilahe illallah sözüdür de, dedikten sonra e, en ednası ise, en, en küçüğü ise, en şubenin, imanın şubelerinden en küçüğü de belki yoldaki bir ezayı, bir e, yolda bulunan Müslümanların gelip geçeceği yoldaki bir eziyeti kaldırmaktır. <clears throat> Ve ednâhâ imâtetul ezâ anit tarik diyor hadisin metninde. Yani yoldaki Müslümanlara zarar verecek, Müslümana rahatsızlık verecek bir durumu yolda izde, değil mi? Sosyal münasebetlerimizde bunlara dikkat edeceğiz ki bu bile imanın şubelerine giriyor, görüyorsunuz yani. O yüzden birbirimize zarar vermeyeceğiz. Komşumuza, diğer kardeşlerimize zarar vermeyeceğiz. Onları rahatsız etmeyeceğiz. Efendim, aynı binada yaşarken mesela altlı, üstlü, yanlı oturuyoruz. Gürültü yapmayacağız. Gecenin on ikisinden sonra sesimizi kısacağız icabında. Değil mi? Yatma saati geldiği zaman. Müzik dinliyorsak müziğimizin sesini ona göre açacağız. <clears throat> Gecenin on ikisinde birinde evde temizlik yapmanın bir alemi yok. Rahatsız etmeyeceğiz alttaki, üstteki oturanları, yandaki oturanları. Bu manada köyde, kentte, şehirde fark etmez. Yola, ize böyle mesela tükürmeyeceksin. Rahatsızlık vermeyeceksin. Bunlar kul hakkına giriyor. Günahtır. İmanın şubelerine sokuyor Efendimiz. Yoldaki bir eziyeti kaldırmayı. Evet. Ee, o hadiste şu da var. Vel haya şubetun minel iman. Haya da imandan bir şubedir diyor. Bakınız, utanma duygusu fıtridir aslında. İşte o imandan bir şube, şubedir diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Evet.
Değerli dostlar, Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis var burada. Tirmizi'nin süneninde geçiyor. Onu bakalım. Şöyle diyor Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Üç gruba Allah'ın yardım etmesi haktır. Üç gruba Allah'ın yardım etmesi haktır. Bir, Allah yolunda cihad eden kişiye. El mücahidu fi sebilillah. Birincisi Allah yolunda cihad eden mücahide. İkincisi de hürriyetini kazanmak için belirlenmiş parayı ödemeye çalışan köleye. Yani özgürlüğüne kavuşmak için elinden gelen kişiye yardım eder. İslam'da kölelik, İslam geldiği zaman toplumda kölelik hakimdi. İslam bunu peyderpey toplumdan yok etmeye çalışmış. Bunun için de birçok yerde kefaretlerde hep köle azat etmek, köle azat etmek vardır. Toplumdan bunu kaldırmak için e, bu durumu ortaya koymuştur. <clears throat> Üç, İffetli olabilmek için evlenene. Ha, burası da önemli. Allah üç gruba yardım eder dedi ya. Allah'ın yardımı üç kişiyle beraberdir. İşte bunlardan bir tanesi sırf iffetini korumak, harama düşmemek için ne yapmaktır? Evlenmektir. O yüzden evlenmemek dindarlık değildir değerli dostlar. Evlenmemek dindarlık değildir. Duyarız ya işte. Bizim Efendi Hazretleri, bizim Hoca Efendi evlenmedi. Sor bakalım niye evlenmedi? Soralım niye evlenmedi? Cevap. Efendim e, hizmeti, davayı daha ileriye ile ulaştırması için evlenmedi. Efendim din hizmetini daha iyi yapması için sanki evlilik hanımı, eşi, çocukları ayağına dolaşacakmış gibi. Halbuki önümüzde canlı örnek var. Kimdir? لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ diyor Ahzab suresi yirmi birinci ayette. Allah'ın Resulü'nde şüphesiz andolsun ki Allah'ın Resulü'nde sizin için güzel örnekler vardır. Önümüzde bir örnek var. Kim? Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Onun hayatına bakıyoruz. Yani evlenmemek var mı? Yok. Efendimizin eşleri olmuş bir sürü. Çocukları olmuş. E, evlenmiş yani. Sosyal hayatın gereğidir bu. Efendim fıtratın gereğidir bu. İnsan, insan neslini nasıl devam ettirecek başka türlü? Meşru tek yol evlenmektir. Evlenme dışındaki birliktelik ve çocuk dünyaya getirmek, işte hanımla bir araya gelmek nikah dışındaki haramdır, günahtır, zinadır.
Her ne kadar basın yayın organlarında bunlar teşvik edilse de, değil mi? Kim kimle yatıyor, kim kimle kalkıyor belli değil. Nikah yok, bir şey yok. Bunlar özendiriliyor bir de dizilerde, televizyonlarda. Normalmiş gibi gösteriliyor. Toplumda normalleşmiş oluyor bu sefer. Evet. Değerli dostlar, demek ki evlenmek de neymiş? Allah'ın yardımına sebep olurmuş evlenmek. İffetini korumak için. Evlenmenin bir gayesi de iffeti korumaktır. Nefse dur diyebilmektir. Değil mi? Efendimiz bir rivayette öyle diyor. Ey gençler, evleniniz. Gücünüz yetmiyorsa, evlenemiyorsanız en azından oruç tutun diyor mesela. Oruç da insanı tutar değil mi? Orucun kelime anlamı zaten tutmak demektir. Oruç da tutar. Günaha karşı. Tutar. Hakkıyla tutulan oruç tutar. Hakkıyla kılınan namaz insanı tutar. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Şüphesiz namaz münkerattan, fuhşiyattan, kötülüklerden uzaklaştırır. Ankebut kırk beşte böyle diyor Rabbimiz. Evet. Namazlar, ibadetler Allah'a yaklaştırmak, günahlardan uzaklaştırmak içindir aslında. Böyle bir vazifesi vardır. Yapmıyorsa, kıldığımız namaz bizi günahlardan, yalandan, dolandan, fıldırı, fırıldaktan uzaklaştırmıyorsa, güzel, ahlakımızı güzelleştirmiyorsa, tuttuğumuz oruçlar bizim ahlakımızı güzelleştirmiyorsa, <coughs> güzel davranışımıza sebep olmuyorsa, sebe- suç orucun gün veya namazın değildir. Usulüne uygun, hakkıyla bir namaz, hakkıyla bir ibadet yapmıyoruz anlamına gelmektedir değerli dostlar. Evet, işte insanın evlenmekteki gayesi iffetini koruması, değil mi? Harama gitmektense Allah'ın vermiş olduğu e, şehveti helalinden e, tedarik etmek. Helal yolla kullanmak ki o da evlenmeyle olur. Efendim, <clears throat> e, bir de evlilikteki gaye nedir? Neslin devamı. İnsan fıtratta vardır. Neslin devam etmesi. Bütün canlılarda vardır. Neslini çoğaltma, devam ettirme güdüsü. İşte onu devam ettirmek için evlenmek gerekiyor. Bir de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam en nikâhu sünneti, nikah, evlenme benim sünnetimdir. Femen ragibe an sünneti feleyse minni. Kim bundan yüz çevirirse benden değildir diyerek aslında ağır bir ifadedir değil mi? Benden değil ne demek? Evlenmeyen Muhammed ümmetinden değildir demeye getiriyor yani. Evet. Evlenmek dindarlıktır. Evlenmemek dindarlık değildir aziz kardeşlerim.
Evet. Günümün, günün duası şu değerli dostlar. Allah'ım kalbime nur, gözüme nur, kulağıma nur, sağımda nur, solumda nur, üstümde nur, altımda nur, önümde nur var eyle. Benim nurumu artır. Evet. Günün fetvası şu. Nişan sırasında kıyılan nikah, nişanın bozulmasıyla sona erer mi? Evet. Günümüzün sorunlarından birisi de bu. Nikahla nişanı karıştırmak. Evlilik ciddi bir müessesedir değerli dostlar. Evlenmek isteyen kimselerin öncelikle öncelikle resmi muamele yaptırmaları, sonra halk arasında dini nikah olarak bilinen merasimi yapmaları uygun olur. Mağdur oluyor yani. Resmi muamele dediğimiz resmi nikah olmadığı zaman özellikle hanım, kadın çok mağdur oluyor. Ortada kalıyor sonra. Çünkü düğün yapılmamış, fiili beraberlik bir araya gelmediği için resmi nikah önceden kıymazsa, sadece dini nikah olursa sonra sıkıntılar yaşanıyor. Evet. Şimdi bakınız iki bin on sekiz yılında devletimiz e, müftülere de nikah kıyma yetkisi verdi. Dolayısıyla bir kardeşimiz müftüye, müftülüğe geldiği zaman nikah için hem dini hem de resmi nikah bir anda paket halinde kısa yoldan hiç uzatmadan kolayca kıy- kıyıyoruz efendim. Böylelikle bu işler daha da kolay, kolaylaşmış oluyor. Dini nikah için başka bir yere gitmeniz gerekmiyor ayrıca. Evet. Devam edelim. Bununla birlikte evlenmek üzere nişanlanan kimselerin şartlarına uygun olarak yaptıkları nikah akdi de dinen geçerlidir. Evet. Yani nişanda nikah akdi caizdir. Bu durumdaki bir kadın nikahlandığı kimsenin dinen eşi olduğundan kocası kendisini boşamadıkça bir başka erkekle evlenemez. Heh, burası. Nişanlandınız. Hadi birbirimize haram falan olmayalım kaygısıyla. Düğüne daha altı yedi ay var, sekiz ay var. Öyle planladınız. Bir de dini nikah kıyalım dediniz. Dini nikah kıyıldığı andan itibaren işin şakası yoktur. O dinen senin hanımındır. O erkek senin dinen eşindir. Evet. Dolayısıyla nişan attık, ayrıldık. E, ayrıldık da nikah var, ne olacak? O kadın bir başkasıyla asla evlenemez.
Hocam daha düğün yapılmadı, biz nişanlıydık ama nikah kıydınız. O nikahı kıymayacaktınız. En temizi nedir? Düğün günü, düğüne bir gün kala nikah kıymaktır. O arada hocam biz ne yapacağız? Dikkat edeceksiniz harama helala. Bir araya gelmeyeceksiniz, dokunmayacaksınız. Sonra böyle sıkıntılar yaşanıyor. Boşanma sıkıntısı oluyor. Dinen nikah kıymış oluyorsunuz ve birbirinizin eşi oluyorsunuz. Nişan atıp ayrılma söz konusu ise düğünden önce o erkek o kadını boşamadan asla bir erkekle evlenemez. Ya çünkü sen bir başkasının eşisin. Yani hanım için söylüyorum. Sen bir başkasının eşisin. O seni boşamadıkça gidip bir başkasıyla evlenemezsin. Evlenirsen zina etmiş olursun, günaha girmiş olursun. Evli kadın bir başkasıyla evlenemez. Hemen nikah, ama hocam biz daha resmi nikah kıymadıydık. Daha düğün yapmadıydık. Olsun. Dini nikah kıymışsınız. Bunlar ciddi işler. <clears throat> Daha sonra kız fiilen bir araya gelmekten vazgeçer. Fakat erkek onu boşamazsa dinen nikah devam eder. Biraz önce söyledik. Bu durumda yapılacak şey bir şekilde erkeğin boşamasını sağlamak. Bu yapılamadığı takdirde erkeği ikna edeceksin. Erkek de kıllık yapıyorsa affedersiniz. Değil mi? Boşamayayım ulan derse, sen misin bana bunu yapan? Hakemler aracılığıyla aralarını tefrik etmek etmektir yapılacak olan. Hakemle aralarını tefrik etme, ayırmak. <coughs> Böyle bir durumda erkeğin sırf kadına zarar vermek maksadıyla kadını boşamamakta ısrar etmesi de dinen doğru değil. Yani erkeğin yaptığı da doğru değil yani. O manada. Boşamada, madem ayrılmışsınız, boşamaya yanaşmamakta, boşamamakta ısrar etmek de günah, doğru değildir. Dolayısıyla değerli dostlar, söz konusu olayda öncelikle sözü dinlenir, ilim ve fazilet sahibi bir kişi karı koca arasını ıslaha, ıslaha çalışmalı. Ayrılma yoluna değil de birleşme yoluna. Bu mümkün olmazsa boşanmamakta direnen kocaya bu tutumunun hiçbir yarar sağlamadığını, böyle bir nikaha son vermesi gerektiğini, nikahın karşı tarafa zarar vermek amacıyla kullanılamayacağını, bunun İslam'ın ruhuna aykırı olduğunu anlatarak erkeğin boşamasını sağlamaya çalışmalıdır. Bakınız, erkek boşamadığı müddetçe kadın evlenemez. Buna rağmen erkek boşamamakta ısrar ederse kadın ve erkeğin aileleri bu konuda bir sonuca varmak üzere birer hakem seçerler. Ailelerden biri direnir, hakem seçmezse <coughs> karşı taraf onun yerine adil ve tarafsız bir hakem seçebilir.
Seçilen hakemler öncelikle yine ara buluculuk yaparlar. Yani işi oluruna götürmeye çalışırlar. Ayırmaya değil. Lüzum ve zaruret bulunduğunda kocanın rızası olmak bile ayrılmamalarına, ayrılmalarına karar verilebilir. Lüzum ve zaruret bulunduğunda kocanın rızası olmasa bile en sonunda ayrılmalarına karar verebilir. Bu arabulucu heyeti. Böylece taraflar arasında nikah bağı sona ermiş olur. En sonunda kocanın rızası olmasa bile bu arabuluculuk heyeti, akil heyet diyelim, bunların ayrılmalarına ve nikahların sona ermelerine karar verebilir diyor kitabımız. Evet, o yüzden nikahın ciddi bir müessese olduğunu bilelim. Boşama da öyledir, değil mi? Efendim kağıt üzerinde boşadım diyor. İşin kağıdı madı yok işte. Boşadıysan boşamış sayılıyorsun. Buna dikkat edeceğiz. Evet, aile hayatı çok önemli. Evlilik, boşanma hukuku. Kur'an-ı Kerim'de bir sürü ayet var. Hadislerde bir sürü hadis var. Evlenmeyle ve boşanmayla alakalı. Bir hususu söyleyerek kapatıyorum yayınımı. Şimdi bu toplumumuzda duyuyoruz. Adam otuz yıllık, kırk yıllık hanımını boşuyor. Veya kadın kağıt üzerinde boşanıyor. Niye boşanıyor? Karı kocasından ayrılıyor. Babasından maaş almak için, ölen babasının maaşını alabilmek için. S G K'yı dolandırıyor yani resmen. Boşadın ama aynı evde yaşıyorsun. Hem boşadın hem aynı evde yaşıyorsun. Hem günaha giriyorsun, zina etmişsin. Hem devleti dolandırıyorsun, kul hakkına giriyorsun. Haram işliyorsun. Ya ne büyük günahlara giriyorsun. üç beş kuruşluk dünya metaı için. O sana zehir zıkkım olacak. Bütün Müslümanların hazineye, hazinenin sahibi olan seksen milyonun hakkını gasp ediyorsun. Hakkın olmadığı halde ona talip oluyorsun ve alıyorsun. Evet. Devlet yakalamasa bile, değil mi? Devletin ilgili kurumları seni yakalamasa bile sen Allah indinde haram yiyorsun. Kul hakkına giriyorsun. Oruç da tutsan, namaz da kılsan, hacca umreye de gitsen ahirette işin zor. Evet değerli dostlar, bugünkü yayınımızın da sonuna geldik. Bir sonraki yayınımız inşallah hadis sohbetleriyle yirmi dördüncü hadis sohbetimizde saat yirmi birde olacak inşallah. Bu süreye kadar sizleri Allah'a emanet ediyorum. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.